Uzun kanyon yolcusu kalması. <laughs> kalmadı, kalmadı, kalmadı. Limon, gruptan ayrılma sakın, kaybolursun. Aman anne. Devam et. <laughs> ne okuyorsun bakayım? Kitap kurdum. İlker Bilgiler Ansiklopedisi. Mağaraları gezmeye gidiyoruz ya. Bakalım eskiden insanlar neler yapıyorlarmış. Oo, <laughs> O, o, o. Ne yapıyorsun Zeytin? İlkel tepkiler veriyorum. Hey! Var var var. Bir saatin akrebiyle güneşin yeni hızlanacakmışında... an Hı. On 12 ile onun arasında Hı. bir şeyler bir şeyler. Aman ilkel saçmalıklar. Artık teknoloji var akıllım. Hı. Limon çok ilkelsin. Artık kitap mı kaldı? Hı. Mesela bu mağaralar çok çok eski. 2000 yıl önce insanlar buralarda saklanırmış. Ha, limon beni bulamaz. <laughs> limon beni bulamaz. Zeytin gruptan ayrılma. Kayboluruz. Şu senin İlkel Bilgiler Ansiklopedisi bir şey yarasın bari. Hmm. Çıkış yok. Eyvah! Panik yok. Hemen ararız, gelip kurtarırlar. Çekmiyor. Çekmiyor. Hı? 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 Dur ama senin bir resmini çekeyim bari. <laughs> Zeytin, telefonu bırak. Bir şeyler düşün. Bana bırak. Ne? Ha. Ha. Ne var ki? Burada bir hava akımı var. Tozlar çıkışa doğru uçuyor olmalı. Tozların yönünü takip edersek burada çıkabiliriz. Sayfa 52. Ha? Vay! İlkel bilgi yani. Ha? Hey! Ha. yaşasın! Tünelin çıkışını bulduk. <laughs> <laughs> ha, oh. takip edeceğiz. Harita harita. Söyle bana. İki hmm. İyi ki bu telefon var ya. Hmm. Buradan. Hadi bakalım <laughs> marş marş. Hey. Hmm. hey maymun kılıklı. Seni bir yakalarsam geri ver onları çabuk. <laughs> Maymuncuk. Haniymiş bir tanesi? Ya bak çok fena olacak, ha. Güzel maymun. <gülüyor> <gülüyor> Çabuk. <gülüyor> Kaçıyor <gülüyor> <gülüyor> Kaybolduk. Annem de o kadar demişti kaybolma diye. Panik yapma. Bizi bulurlar. Nasıl bulsunlar? Bir dakika. Hemen ateş yakmamız lazım. Bu ne şimdi? Üşüdün mü? Ateşin dumanından bizi bulabilir. İlker Bilge sayfa 76. <Gülüyor> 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 Ah! nasıl becerdin almayı? Kurtuldun işte. E ben arayayım ben? Alo. Alo. Burada da çekmiyor. Ateş de sönüyor <laughs> zaten. Bizi bulamadılar. <laughs> Kitabım nerede Zeytin? <laughs> ne yaptın Zeytin? E, e, ateş sönmesin demiştin. O kitap çok işimize yarıyordu. E, bir işimize daha yaradı işte. <laughs> bir dakika, bir dakika. <laughs> Şimdi bu kanyona güney kapısından girmedik mi, e güneyi bulduk mu kurtuluruz işte. Tamam da güneyi nasıl bulacağız? Ya teknoloji var. Telefon çekmeyebilir ama pusu nasıl çalışır? Bak! <laughs> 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 ah, <Ha>, Pil bitti! <laughs> Şimdi bittik. <laughs> ne yapacağız Limon? Bizi bırakıp gidecekler. Burada kaldık kaybolduk. Bak sadece sen o saati bana bir. Bizim güneye gitmemiz lazım değil mi? Hı, hı. Bak şimdi. Saatin akrebini güneşe doğru çeviriyorum. Hı. Ve 12 ile akrep arasında bir çizgi hayal ediyorum. Hı. Bu çizgi de bize güney gösteriyor. Nasıl ya? Nereden uyduruyorsun bunları? Ya uydurmuyorum. Hepsi senin kitabında yazıyor. Hı, hı. Yani yazı hmm. Ya otobüste şöyle bir bakmıştım ya. <laughs> i̇lkel mi ilkel dedim ama. <laughs> Ay, zeytin. Büyümek sana ha? çok yakışacak. <gülüyor> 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 Michael! Michael'sun sen! Ünlü müzisyen Michael! ne ee, olmuş Michael'sam? <laughs> Bu soğukta tek başına burada ne yapıyorsun? Ha, takılıyorum. <laughs> Konseriniz yok mu sizin? Neden provada değilsin? Konser iptal oldu. Michael ve tayfası yok artık. sololar çok eskidi Michael. Eski Michael. Sözler yazamıyorsun. Evet Michael, evet, Michael. kandın. <laughs> <laughs> o yeteneksizlerle kim çalışmak ister ki zaten? Tabii canım, kim ister? <laughs> ben isterim. Haklılar, <laughs> benden adam olmaz. Hey, dur bakalım, kendini <laughs> üzme bu kadar. <laughs> Neyse canım, başka iş mi yok? Belki sana yardım edebilirim. Ama bana birkaç gün ver. Ama neden? Çünkü sen bir yıldız ve yıldızlar asla pes etmez. Ne? Mayko ile grup kurmak mı? O tip size ne yardım edeceğim ben ya? E, şu kocaman salona tıklım tıklım hayal et. Herkes bağırıyor. Zeytin, zeytin. Sen de ne olabilirsin? Tabii canım. Mayko ya. Okey yani. Müziği de fena değil aslında. Harika. <laughs> Hazırlıklar başlasın o zaman. Vay canına. Ee, ne diyeyim? Yani... Konseri iptal etme. Beraber yepyeni bir tarzla çıkalım. Bilemiyorum Limon. Eski grubumu hayal kırıklığına uğrattım. Size de aynı şey olsun istemem. Ama sen bir yıldızsın. Bize güvenmiyorsun. Anlaşıldı. <laughs> ya güvenmez olur muyum? İki günde neler başarmışsınız. O zaman... O zaman provalar başlasın. <laughs> çok çalışmamız gerek. Çok! Kes kes olmuyor olmuyor ee, bir şeyler eksik sen ne dersin limon bence muhteşem ya ama hala bir şey eksik Hı? sen ne? senin dansın ve o müthiş enerjin bu şovda eksik olan tek şey ben şey ben gerçekten mi hutlarım <laughs> ben ya sen yoksan ben de yokum Hı? bu şov ya tam olacak ya da hiç şimdi. Var mısın, yok musun? E, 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 tamam olur e, ama önce prova yapmam gerek. Oldu bu iş. İşte şimdi elimizde muhteşem bir gösteri var. O zaman ben de sahneye sarı botla çıkmak istiyorum. Davulu onun içinde çalacağım. Şov değil mi işte? Hayır! Hayır. <laughs> Limon işte. Sen gel beni bir işe bulaştır, sonra da yok ol. Hı -hı. Hı. Rezil olduk. O kadar insan bekliyor bizi buradan çıkarmazlar. Ya zaten müzik biz yapıyoruz. Dans olmasa da olur. O kadar çalıştık. O orada dur Zeytin. Olay sadece dans Hı -hı. değil ki. Limon Hı -hı. bize inanmıştı. O olmasa. Evet. E o zaman bulalım onu. Neredeyse gidip ikna edelim. Hı -hı. Aklıma bir yer geliyor. <laughs> i̇şte buradasın. Yapamam. Bir de sana cesaret vermeye çalışıyordum. Ben de hiç cesaret yokmuş ki. Sen de cesaret olmaz olur mu? Baksana, yeni bir grup kurdun. Yıkık dökük bir tiyatroyu onardınız ve ortaya harika bir şov çıktı. Bu şov sensiz olmaz. <laughs> Neden ki? Çünkü sen bir yıldızsın Limon. Ve yıldızlar pes etmez. Gerçekten mi? Gerçekten. Çok çok uzak olsa da. AHAHA <laughs>